Merhaba PopülerLens takipçileri. Bugün sizlerle Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihini sadece 5 dakikada özetleyeceğiz. Yaklaşık 600 yıllık bir hikayeyi bu kısa videoda bulacaksınız. Hazır mısınız? Başlayalım. Her şey 13. yüzyılın sonlarında Anadolu'daki küçük bir beylikle başladı. Osman Bey liderliğindeki bu beylik Bizans'ın zayıflamasından faydalanarak hızla büyüdü. İlk önemli fetih olan Bursa, Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu ve imparatorluğun temelleri atıldı. Osmanlı 15. yüzyılda dünya tarihinde unutulmaz bir iz bıraktı. Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'na son verdi. Bu zafer Osmanlı'yı dünyanın en güçlü devletlerinden biri haline getirdi. Ayrıca Avrupa ve Asya arasında köprü görevi yapan bir imparatorluk olarak yükseldi. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı altın çağını yaşadı. Hukuk, sanat ve mimari alanlarda büyük gelişmeler kaydedildi. Süleymaniye Camii gibi şaheserler inşa edildi. Ayrıca İmparatorluk Macaristan ve Orta Doğu'yu da egemenliği altına aldı. Osmanlı dünya üzerindeki etkisini daha da genişletti. Ancak her imparatorluk gibi Osmanlı da zirveden sonra gerileme dönemine girdi. 17. ve 18. yüzyıllarda Avrupa güçleri karşısında yenilgiler yaşandı. Ancak Osmanlı kendini kurtarmak için reformlar yaptı. Tanzimat Fermanı ile modernleşme sürecine girildi. Ancak bu çabalar imparatorluğun dağılmasını tamamen durduramadı. Birinci Dünya Savaşı Osmanlı'nın son darbesi oldu. İtilaf devletlerine karşı yapılan savaşlar kaybedildi ve Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. 1922'de Osmanlı İmparatorluğu resmen sona erdi. Ancak Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti kurularak yeni bir dönem başladı.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
İşte bu kadar. Osmanlı İmparatorluğu'nun 600 yıllık hikayesini sadece 5 dakikada özetledik. Hangi dönemi daha çok sevdiniz? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla kısa ve bilgilendirici içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.